Merhaba, kolay gelsin. Gel gel. Dedim sen burada otur beni bekle istersen. Ben şu işi halledip geliyorum.
Yok ben de seninle geleyim. Baban dedi ya iş öğrensin diye.
Öğrenecek bir şey yok ki. Evrak bakacağım sadece. Sen dinlen biraz. Bak şurada da çay kahve var. Bir şey al kendine, keyfine bak, tamam?
Tamam.
Kız, kabus görüyorum sandım. Ne işin var senin burada?
Emel?
Sus, beni tanıdığını belli etme. Yürü şuradan. Gel şöyle. Evet dinliyorum. Ne işin var senin burada?
Bu şirketin ürünlerini satan bir mobilyacıda çalışmaya başladım da ben. O yüzden geldim. Evrak bırakacağız, gideceğiz. Ne oldu?
Şu kılıkta gelmeseydin bari buraya. Aman aman. Neyse, kuzen olduğumuzu bilen yok Allah'tan. Olmasın da zaten.
Ben buraya geleceğimi bilmiyordum ki. Ayrıca senin ne işin var burada?
Allah Allah. Ne işim olacak kızım? Çalışıyorum ben burada.
Ben senin burada çalıştığını bilmiyordum. Hem merak etme. Yani seni zora sokacak bir hareket yapmam.
Tamam tamam. Bir an önce hallet de işini git. Çok fazla oyalanma buralarda.
Oyalanma.
Bayiler toplantısını birkaç gün erteliyoruz. Fabrika yeni ürünleri birkaç hafta içinde teslim edeceğini söyledi. Bir aksilik çıkmasını istemiyorum. Ürünler tam zamanında teslim edilmeli, tamam mı?
Anlaşıldı Onur Bey.
Tanıtımı da erteliyoruz. Sen şimdi çantamı al gel odadan. Arabamı hazırlasınlar hadi.
Peki efendim.
Ya kırdım vazoyu. Nasıl yaptım böyle bir şeyi? Ya ben alayım şunları şöyle.
Bir dakika, dikkat edin. Bir dakika bakayım elinize bir.
Önemli değil, küçük bir sıyrık sadece.
Ben peçete alayım. Sargı bezi getirin hemen, koş.
Ya of. Toplayayım, ne yapayım?
Yalnız bu küçük bir sıyrık değil, bu derin bir sıyrık. Şöyle kalp hizanızın üstüne tutarsanız. Hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Yok, hastanelik öyle büyük bir şey değil. Ben iyiyim zaten.
Vazo pahalı mıdır bu vazo?
Tamamdır.
Ben bunun parasını kime ödeyebilirim? Nasıl yapabiliriz? Yani çünkü ayıp oldu artık.
Bakın vazoyu dert etmeyin, tamam mı? Yani zaten onu oraya koyan da kabahat. Eliniz kanıyor. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Hadi.
Hayır yok, gerçekten ben bunun parasını neyse karşılamak isterim. Yani hemen olmaz. Çünkü ben daha yeni işe girdim. Ay sonunu beklememiz lazım. Kime vermem gerekiyor bunun parasını? Siz söyleyin, ben bir şekilde bulayım yani. Çünkü
Tamam bak dert etmeyi bırakın. İçiniz rahat edecekse ben üstleniyorum bunu. Vazoyu ben kırdım, tamam mı? Vazoyu ben kırdım, tamam. Şimdi hastaneye gitmemiz gerekiyor. Hadi. Hadi. Hadi şöyle, evet.
ben ya kimden özür dilememiz gerekiyor?
Tamamdır, halledeceğim ben. Tamamdır. Hadi.
Benle birlikte bir arkadaşım daha var. O gelsin. Biz onunla beraber hastaneye gideriz. Siz zahmet...
Bak avuç içi aslında çok önemlidir. Vakit kaybetmeyelim, kanıyor. Hadi gidelim, tamam. Asansörün önündeki vazo kırıklarını temizlesinler. Bir daha da oraya vazo falan koymasınlar, tamam mı?
Peki Onur Bey.
Hanımefendinin arkadaşına da söyleyin. Köşedeki hastanedeyiz hemen.
Peki efendim.
Arkadaşın adı neydi?
Ahmet.
Tamam efendim.
Tamam. Kolay gelsin. Gel şöyle.
Ya
Arabayı hazırlayın. Hastane yakında zaten ama biraz trafik var. Siz lütfen elinize bastırmaya devam edin.
ben bakın aslında ben hiç böyle sakar değilimdir. Yani yapmam böyle şeyler ama yani herhalde ilk kez öyle bir yere gidiyorum diye oldu. Yani şaşkınlıktan öyle oldu.
Nereden geliyorsunuz ki siz?
Dükkandan, bu şirketin bir bayisinde çalışıyorum da ben. Bu durdu kan ya. Zahmet etmeyelim hiç. Bakın bu kadar yol yapıyorsunuz falan.
Şş, tamam geldik işte. Tamam.
Pardon, affedersiniz. Şurada genç bir bayan bekliyordu beni. Nereye gittiğini gördünüz mü acaba?
İsminiz Ahmet mi?
Evet.
Arkadaşınız hafifçe yaralandı. Yolun sonundaki hastanede.
Nasıl ya? Ne demek yaralandı?
Alo Ahmet.
Zeynep iyi misin?
İyiyim ben. Ciddi bir şey yok, merak etme. Hem zaten hastaneye geldik biz.
Siz mi? Kimle gittin?
Anlatırım.
Tamam, hemen geliyorum ben.
Buyurun.
Tamam tamam. Şöyle.
Kolay gelsin. Hanımefendi eli kesildi de.
Hastanın adı.
Hastanın adı ya... Ben telaştan adını soramadım, kusura bakma.
Zeynep.
Onur bende.
Memnun oldum.
Ben de.
Kimlik rica edeyim.
Efendim?
Kayıt için bir de telefon lütfen.
Ha, pardon, özür dilerim. Şuradan vereceğim. Biraz zor. Şöyle zor oluyor <laughs> biraz. Şöyle buyurun.
Dikiş tamamdır. Yarın bir de pansuman yaptırırsınız. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. İş çıktı ya.
Geçmiş olsun. Doktor ne dedi?
Merak etmeyin, yaşayacağım. Biraz kan kaybetmişim, o kadar. Kusura bakmayın ya, ben bugün sizi biraz fazla uğraştırdım galiba.
Yok, önemli değil. Bazen böyle kötü şeyler iyi şeylere vesile olurmuş.
Siz benim yüzümden işinizden olmayın, gidin isterseniz artık, ben iyiyim.
Hayır, ben seni gideceğin yere bırakabilirim.
Teşekkür ederim, benim arkadaşım gelecek, sağ olun.
Tamam o zaman. Geçmiş olsun.
Her şey için teşekkürler.
Hoşça kal.
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Az önce biri geldi mi buraya? Bir bayan yaralanmış. Zeynep ismi.
Ahmet?
Zeynep, iyi misin? Bir şey yok değil mi?
Yok, merak etme, iyiyim. Önemli değil zaten, küçük bir kesik. Dikiş attılar, halloldu, bitti gitti.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Ya şirkette bir tane vazoyu devirdim ben. Sakarlık yaptım. Bunun düşen parçaları da böyle elimi sıyırdı toplayayım derken öyle yani.
Hay Allah'ım ya. Kim getirdi seni?
Şirketten biri. Vallahi sağ olsun çok yardımcı oldu.
Ha. Nasıl biriymiş bu?
Yani hiç tanımıyorum ama iyi biri olduğu kesin.
Erkek mi? Yani getiren.
Kolyem yok. Kolyem yok. Nereye düşürdüm kolyemi ben? İçeride mi düşürdüm acaba ben?
Boş ver kolyeyi Zeynep ya. Sana bir şey olmadı ya.
Hayır canım. Olur mu öyle şey? Sen onu bana daha yeni hediye ettin. Ayrıca kardeşlerimin resmi var içinde.
Olsun Zeynep.
Yok, onu bulmamız lazım.
Zeynep, boş ver tamam. Sen iyi ol da yine fotoğraf olsun.